Valilik bahçesinde yapılan açılış kokteyline Vali Yılmaz Arslan, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Balıkesir Milletvekili Edip Uğur, Milletvekili Cemal Öztaylan, Ağır Ceza Mahkemesi Başkanı Hacı İbrahim Gözükara, Balıkesir Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Mahir Alkan, Balıkesir Polis Meslek Yüksekokulu Müdürü İbrahim Şenöz, Belediye Başkan Yardımcıları Yusuf Özenç, Ali Öztozlu, İl Müftüsü Turgut Açari, AK Parti İl Başkanı Mahmut Poyrazlı, daire müdürleri, oda başkanları ve yönetim kurulu üyeleri, sivil toplum örgütlerinin başkan ve yöneticileri, basın mensupları ve çok sayıda vatandaş katıldı. Açılış öncesi eski vali Rıza Akdemir'in özgeçmişi ve yazdığı bir şiir okundu.
Bunları düşünürken çatlayacaktı başım. Bir hataya dalmış gibiydi arkadaşım. Ufukları tarayan bakışları sislendi. Sigarasını yakıp bana şöyle seslendi. Bu yaz başımdan geçen bir olay anlatayım.
Vali Yılmaz Arslan da bir konuşma yaparak hem bahçe hem de sergi salonuyla ilgili şu açıklamalarda bulundu.
Bu ortamı, bu güzellikleri çoğunuz zaten gördünüz. Ancak bir program yaparak bunları siz değerli dostlarımızla, çalışma arkadaşlarımızla, Balıkesirlilerle paylaşalım istedik. Binamızın giriş katı yeterli büyüklükte olduğu için bir sergi salonu yapalım istedik. Çünkü zaman zaman sergi salonu ihtiyacı doğuyor Balıkesir'de. Bu sergi salonuna da kısa süre önce kaybettiğimiz Balıkesir'de de valilik yapmış olan değerli bir büyüğümüzün Rıza Akdemir'in adını vermeyi uygun gördük.
Daha sonra hep birlikte kurdele kesilerek Balıkesir fotoğraflarının bulunduğu sergi gezildi.
Hayırlı olsun.
Fotoğraflarla ilgili olarak araştırmacı yazar Aydın Ayhan ve fotoğrafları düzenleyen Yusuf Hacıoğlu tarafından bilgi verildi.
Arkadaşlar çekenler bir yanındakiler tamam. Şey yapın. Sayın hocam biraz. Aydın hocam.
Fotoğraf sergisinin gezilmesinin ardından açılışı yapılan Valilik Bahçesi'nde Kadriye Kemal Gürel Güzel Sanatlar ve Spor Lisesi öğretmen ve öğrencileri tarafından seslendirilen solo ve koro konser eşliğinde bir kokteyl verildi.
Hakan. Biz içeride konuştuk.